Teşekkür ederiz. Barınakların mevcut yapısı. Pek çok barınakta sıkıntı, rıhtımların dar olması, yanaşma alanlarının işgal altında olması, yanaşma alanlarının yetersiz olması, pek çok limanın derinlik konusunda ve giriş çıkış konusunda balıkçıya sıkıntı yaratması. Önce bir genel bir çerçeve alalım, sonra da benim özellikle sormak istediğim bazı barınaklara bunları konuşalım.
Şimdi bakın, balıkçı barınaklarının sorunu birincisi, eskiden bizim teknelerimiz ufak teknelerdi. Ve buna göre balıkçı barınakları yapıldı. Eskiden dokuz metre teknenin genişliği üç metreydi. Şimdi benim kendi teknem on otuz sekiz değil, genişliği dört buçuk metre. Yani hacim olarak genişledik. Boy olarak büyüdük. E ama balıkçı barınakları büyümedi. Balıkçı barınağı aynı duruyor.
Evet.
Bunun için de ne oldu? Tekneler büyüdükçe balıkçı barınaklarda sorun da büyüdü. Tekneler giremiyorlar. Sular biraz sığ kaldı. Tekne sayısı da fazlalaştı. Bir daha bunun yanında da amatör tekneler, yetiştirici, akvakultür tekneleri de gelince balıkçı barınakları sorunu başladı. Bununla beraber de imar planları olmayan balıkçı barınak kiralamalarda sıkıntı başladı. Kiralanmada neye sıkıntı başladı? Üst yapılar var. Ağlarını koymak için barakalar var. Kendini koruyor. Balıktan gelince o çubuğa oturuyor. E bu sefer dediler ki bunlar kaçak kapıyı yıkın. Gibi üst yapıları olanları ki, yıkılmadan kiralama yapılmıyor. İkincisi sığlaşıyor. Derinleştirme sorunları var. Üç, kiralamalar gerçekten de biraz daha pahalı. Kooperatifin yatırımını engelliyor. Dördüncüsü de balıkçı barınaklarının iskeleler yapıyoruz. Barınak iskeleler. Amatörler de bağlanıyor. Türkiye'de tekne boylarını durduramadığım sürece, yeni balıkçı barınakları çoğaltamadığım sürece bu sorun devam edecek. Bunun için de devlet TÜBİTAK'a Türkiye'deki tüm kooperatifler için balıkçı barınaklarının bir etüt çalışması yaptırıyor. Ben de onların bir üyesiyim. Hangi balıkçı barınağın hangi sorunu var? Ne yapılmalı? Nasıl bu sorunu çözülür? Kiralamalarda sorun nedir? Derinleştirme neden olmuyor? Ya da bu balıkçı barınaklar büyütebilir mi? Bu sorunların hepsi var. Bizim benim bir önerim var merkez birliği olarak. Şimdi balıkçı barınakları kıyı kesimlerinde toplu oturum alanlarının içinde kaldı. Yerleşim alanı içinde kaldı.
Evet.
Yerler daraldı. Biz bunu aynı binalar üstte doğru giderken biz balıkçı barınağının mendireğine bir mendirek yaparak kıyıdaki alanı kullanmadan değerlendirebiliriz. Hatta onu biraz büyüterek derinde olduğu için büyük tekneler oraya bağlayarak on iki metrenin altındaki mevcut teknelerde eski balıkçı barınağı içinde tutarak bunlar çözülebilir. Bu bir görüş.
Evet.
İkincisi, balıkçı çıkış noktalarında büyük tekneler balıkçı barınaklarına yana giremiyorlar, yanaşamıyorlar. Özellikle çıkış noktaların uygun olmadığı yerlerde balıkçı barınakların mendireklerin dışı balık çıkış noktaları olarak kullanılmalı. Bu neyi getirir? Büyük tekne balıkçı barınağının içine girmeden mendireğin dışından balığını çıkarır, pazara sunar. Hijyenik şartları bozulmadan Bu da bir sorun çözümüdür. Evet, balıkçı barınakları için çok adımlar atılıyor. Biliyorsunuz önceden balıkçı barınakları Milli Emlak üzerinden kiralama vardı. Şimdi Tarım Bakanlığı, Tarım Bakanlığı kiralıyor.
Tarım Bakanlığı.
Fakat Tarım Bakanlığı'na geçerken de sadece kiralaması Tarım Bakanlığı'na verilmiş. Biz öyle istememiştik aslında. Biz şöyle istemiştik. Balıkçı barınakların tüm sorumlulukları Genel Müdürlüğe, Tarım Bakanlığı'na geçsin. Balıkçı barınaklar sorunu Tarım Bakanlığı içinde çözülmüş olsun.
E, tabii bunun içinde Ulaştırma Bakanlığı da var. Bir kısım sorunları Ulaştırma Bakanlığı ilgileniyor.
Çevre Şehircilik var.
Çevre Şehircilik Bakanlığı da var.
Liman Başkanlığı var. Sahil Güvenlik olduğu için İç, İçişleri Bakanlığı var. Orman Bakanlığı var.
Neredeyse on bakanlığın hepsinin ilgilendiği bir oluşum.
Hepsi. Biz tabii biz bunu hatta gündüz neredeyse biz havai fişekle kutlayacaktık. Tarım Bakanlığı'na geçti diye. Fakat kiralamalara gelince ayağın öyle olduğunu görmedik. Yani sevincimiz biraz kursağımızda kaldı. Evet. Ha bir girişimdir. Bu devlet bizim kökte oturmuş kurumları var. Bu inanıyorum ki ben kısa sürede bu tamamıyla Tarım Bakanlığı'na geçer. Derinleştirme de Tarım Bakanlığı olmalı, bütçesi olmalı, her şey olmalı. Onun için aslında bizim genel müdürlük, Orman Genel Müdürlüğü gibi, Karayolları Genel Müdürlüğü gibi, Çaykur gibi özerk olmalı. Kendi teşkilat yapısı olmalı, kendi parası olmalı, kendi personeli olmalı. İşte o zaman balıkçı barınaklar çok sorunları yerinde çözülür.
Ama orada biraz iş karışıyor. Çünkü bir de Denizcilik Genel Müdürlüğü var biliyorsunuz. Yani su ürünleri, su ürünü
Denizcilik Genel Müdürlüğü yok ya. Ulaştırma Bakanlığı'nın genel müdürlüğü, altyapı genel müdürlükleri var.
Ulaştırma Bakanlığı'nın Denizcilik Genel Müdürlüğü var.
Var.
Var. Şimdi burada e, e, bu, burada iş biraz daha karışıyor.
O donatanlara bakıyor.
Şimdi Ulaştırma Bakanlığı'nın baktığı konular var. E, işte mesela e, Tarım Bakanlığı ruhsat veriyor. Ama o ruhsat sadece balıkçılıkla ilgili ruhsat. Öbür tarafta e, şimdi bu balıkçının kafasını oldukça karıştırıyor. Yani balıkçı bir gemi satışı yapacak, bir gemisine ruhsat alacak veya bir gemisini devredecek veya av aracının türünü değiştirecek. En az üç dört tane bakanlıkla muhatap olmak zorunda kalıyor. Bunun çözümü sadece bütün altyapının Tarım Bakanlığı'na geçmesi mi sizce çözüm?
O sizin dediğiniz balıkçı barınaklarındaki çözümü söyledim ben. Yanlışlık zaten orada başlıyor. Balıkçı tekneleri bir gemi olarak algılanıyor. Gemiye konan yasaklar balıkçı teknesinde bağlıyor. İşte biz de diyoruz ki balıkçı teknelerini gemiden çıkarıp özellikle balıkçı teknesi ibaresi altında kaydı, kayıt, gerçi öyle kayıt altına alınıyor ama öyle algılanmıyor. Gemi için çıkan karar bizi bağlıyor. Mesela ne deniliyor? on beş günde bir atığını alacaksın diyor. Balıkçı teknesi demiyor ki. Gemiler diyor.
Bütün gemileri alıyor. Balıkçı gemisi de bunun içinde dahil olmuş oluyor.
Bunun içinde. Ondan sonra da biz mesela donatan bir zamanlar bizim balıkçılarımız baştaki çandan dolayı, sisli havalara giden çandan dolayı bir sürü cezalar yedik. Aslında bu gemiler için olan bir şeydi. Ama balıkçılarda herkes ceza yemeye başladı. Allah'tan onu çözüldü. Yani balıkçı teknesi Ticari gemilerden ayrı tutulmalı.
Bir özel özel bir statüye kavuşturulması lazım balıkçı gemisinin.
Kavuşturulmalı. Evet. Evet. Bu da ne, nasıl olur? Öncelikle genel müdürlük, özel bir genel müdürlük olmalı. Ben bak her yerde söylüyorum. Eğer bu olmuyorsa Balıkçılık Bakanlığı kurulmalı. Özerk bir genel müdürlük Balıkçı Bakanlığı olana kadar bu işlerin hepsini üstlenebilir.
Üstlenebilir. Bu şey de hoşuma gitti. Biraz önce onu söylediniz. Amatör. Amatör sanki büyük bir sorun gibi görünüyor. Bazı toplantılarda sizin konuşmalarınızı dinledim. Türkiye'deki balıkçılık faaliyetlerinin büyük bir kısmının amatör balıkçılık üzerinden döndüğünü falan söylediniz.
Evet.
Bu ciddiyet ne kadar büyük?
Sizce amatör sorun değil mi?
Bence de büyük sorun gibi görünüyor ama tabii rakamlara siz daha hakimsiniz.
Şimdi, şimdi bakın. Türkiye'de bizim yaptığımız tabii ki bu birebir yapılan hesap değil. Türkiye'de neresinden bakarsan bak herkesin kabul gördüğü, aslında herkes amatör. Onda bir fikir şey. Ama balığa giden beş milyona yakın balıkçı olduğu söyleniyor. Bunların dörtte birinin üç ay balığa gittiğini, hepsinin beşer kilo balık yakaladığını hesapladığın zaman Türkiye'de yakalanan balık miktarını geçiyor. Bakın gırgırların, bütün teknelerin yakaladığı balık miktarını geçiyor. beş kilo var. Biz de diyoruz ki ya bu insan her gün amatör olarak balığa gider, her gün beş kilo yakalarsa ki her gün yakalanmıyor beş kilo. Sen bu balığı nasıl götürüyorsun? Biz de diyoruz ki evet amatör balığa gitsin. Hatta yemlerini biz verelim. Biz destek olalım. Çoluk çocuğunu alsın. Deniz sevgisini çocuklara aşılasın. İyot zengini olsun insanlarımız. Ama sen her gün çıkıyorsan, her gün beş gün beş kilo yakalıyorsan ve de yakaladığını satıyorsan amatör sorun. Niye iç sulardaki amatörlerde sorun yok? Neden yok? Mesela orada Serkan İnanç var. Buradan saygıyla sunuyorum. Bunlar federasyon başkanı. Adamlar satmaya katı surette karşı göllerdeki ağlar topluyorlar. Karaya çıkarıyorlar. Kaçak avcılığı önlüyorlar. Kendi amatör balıkçıların fazla balığın yakalamasını, satmasını mümkün değil, yaptırmıyorlar, engelliyorlar.
Engelliyorlar.
Ama denizde öyle değil ki. Oturuyorsun, yanında bir bakıyorsun bizim balıkçı vergisini veriyor. Her türlü, evet, her türlü denetime tabi.
Sigortasını ödüyor.
on kilo balık getiriyor. Amatör kırk kilo, elli kilo, yüz kilo balık getiriyor. İlginç olan bir şey var. Ben teknemde eşimi götüremiyorum balıkçı teknemde. Sahil güvenlik ceza kesiyor. Haklılık payı var. Ama bir dört metre tekneye biniyorum. beş kişi alıyorum. Kimse sormuyor. Yani onların da denetime tabi olması lazım.
Evet.
Biz amatörlüğe karşı değiliz. Biz amatörü amatörce yapan herkesi saygıyla karşılıyoruz. Ama yakaladığı balığı satana biz amatör demiyoruz zaten. Kaçak avcı.
Artık o ticari olmuş.
Ticari oluyor ve kaçak avcılık. Zaten biz ona amatör dediğimiz zaman, dediğimiz an amatörlere de saygısızlık yapıyoruz.
Evet.
Yani bunu böyle bakmak lazım. Onun için biz diyoruz ki yapılabilirse kara avcılığı gibi haftanın belirli günleri filo düşsün. Hatta hatta amatör teknelerin renkleri bir olsun. Yasak zamanlarda amatör denizlerinde o tekne gezmesin.
Evet.
Bizim istediğimiz başka bir şey yok. Yoksa biz amatör denizde olmasın, amatör denize gitmesin deme şansımız yok. Denizler herkesin ortak malı, herkes gezecek denizlerde.
Bir de güvenlik sorunu var diye bazı balıkçılardan ben duydum. Denizde güvenlik, denizde çatışma, seyir, seyir güvenliği, bunlar çok önemli konular. Amatör avcılık yapan pek çok geminin bu kurallara çok hakim olmadığı ve gece, özellikle geceliğin deniz güvenliğine, denizde seyire çok olumsuz etkilerinin olduğunu söylüyor balıkçılar.
Bak çok güzel, çok güzel yere parmak basın. Zaten gece amatörcülük olmaz. Gece amatör olmamalı. Ne, gece amatör olur mu ya? Yolu bilmesin, izi bilmesin. Nereye gidiyorsun amatör? Amatör gündüz olur. Gündüz olmalı. İkinci,
Peki bu öneriyi sundunuz mu? Yani bakanlığa, bu bakanlık ne diyor bu işe?
her zaman şimdi her zaman zaten bunlar biz amatörlerle, gerçek amatörlerle değil, alıp balığı satanlarla biz her zaman mücadele ediyoruz.
Yani bu işi ticari olarak yapanlarla.
Yapanlarla mücadele ediyoruz. Ha, başardık mı? Başaramadık. Onu bir baştan söyleyelim. İkincisi, ya devlet bir milyon ben amatöre kaptanlık belgesi vereceğim dedi. bir milyon kişi o belgeyi alıyor şimdi.
Amatör denizci belgesi alıyor.
Alıyor, alıyor. O, onu alınca tekne de alıyor. Bağlama yeri yok. Kontrol yok. İkincisi işte can güvenliği diyorsun ya, denizi tam bilmiyor. Deniz pervanesi bir şey olsa tamir edip edemeyeceği belli.
Kendi can güvenliği de tehlikede.
De, tabii tehlikede. Hangisinde yele, işte can yeleği var? Bir tane hadi gidelim gezelim.
Evet.
Ha benim de teknem var şurada. dört, dört yirmi beş. Can yeleği yok ki içinde. Hiçbirinde yok. Yani benimkinde de hiç kimse de yok. O zaman şu soru çıkıyor. Balıkçıların can güvenliği çok önemli de amatörlerin can güvenliği önemli değil mi?
Evet.
O zaman ben de diyorum ki onlar da kurallara tabi olsunlar. Denetimlere tabi olsunlar. Bizim gibi yanlış yapıldığı zaman aynı cezayı onlar da yesin.
Evet.
Deniz orada. Çıksınlar.
Amatörün cezasıyla ticarinin cezası farklı bildiğim kadarıyla.
Farklı tabii canım.
Fiyatlar çok farklı.
Ta- tabii farklı. Farklı. Ben, ben tek söylediğim şu var. Amatörü amatörce yapana saygılıyız. Yakaladı balığı satana amatör dediğimiz zaman amatörler de anlıyor. Ya bizi de kir, şey, adımız kirleniyor. Hayır, doğru söylüyorlar. Biz o zaman amatör kisvesi altına kaçak balıkçılık yapana da karşıyız.
Karşısınız. Ee, biliyorsunuz biz Aydın'dan geldik. Aydın'da, Kuşadası'nda da, Didim'de de bu balıkçı barınaklarıyla ilgili hem kiralamasında hem mevcut işletme yöntemlerinde sorunlar olduğu görülüyor. Özellikle Didim'de balıkçı kooperatiflerinin kiralamayı başardığı bir tane bile barınak yok.